Merhaba arkadaşlar. Bugün bulduğum deniz ürünlerini tanıtacağım. Hepsini kendim buldum.
Ne nerede?
İlkinden başlıyoruz. Hepsini detaylı bir şekilde göstereceğim. İlk önce şundan başlayalım. Burada bir yengeç kabuğu var. Yengecin kafasının kabuğu. İyi, detaylı bir şekilde görüyorsanız arkadaşlar. Şu yengeç kabuğunu koyalım. Deniz kestanesi kabuğu.
Ne yapacağız bu işi?
Burada bir deniz kabuğu var.
Şey yapayım mı? Bir buluşma ayarlayayım mı?
Başka. Bakın yengeç kafası var. Ama kurumuş.
Bilmiyorum ya.
Orta.
Şey mi? Tabii canım.
Şimdi bunu detaylıca inceleyelim arkadaşlar.
Var zaten o. Daha güzel zaten.
Gördüğünüz gibi yengeç kıskacı.
O bahçede iş yok.
Şu çok güzel dikenleri var.
Hatta onun bir de yüksek katlısı var. 5.9.
Bakın.
İki tane var. Kardeşim.
Küçük bir yengecin kıskacı. Bu arada arkadaşlar bir dahaki videomda da deniz kabuklarını tanıtacağım.
Sen de var bakalım. Hı. Var var. O köyden de
Burada bir tane daha deniz kabuğu var.
var galiba.
Bu daha iyi bir deniz kabuğu.
Aynen aynen. Saklada gitti mi?
Şu ne? Şu kurumuş yengeç kafasının bir parçası. Oy.
Geçti mi oradan?
Düştü.
Yıkılıyor değil mi oranı?
Burada çok kaygan bir deniz kabuğu var. Altın rengi desem değil, sarı desem.
Ne yapacağız abi?
Yani kahverengi gibi.
Bir ufak bir buluşma yapalım ya.
Kalmadı mı lan?
He?
Neyse. Şu kaldı. Deniz kestanesi kabuğu ama daha küçük.
Aynen aynen. Bir buluşma yapalım mı orada?
Şunu detaylıca izleyin arkadaşlar.
Ya ne eski ya, olur mu ya?
Gerçekten dikenli. Eğer batarsa felç.
Ne oldu? Kaldı yani.
Gördüğünüz gibi annemin eline battı.
Bizim çocuklar evde kalır abi. Sen niye
Yengeç kabuğu. Burada daha büyük yengeç kabuğu var. Göstermiş miydim? Evet. Küçük yengeç kabuğu.
Sakin ol sen de şey ol ya.
Bakın dikenleri var bunun da. Maskeden yüzüm bayağı terliyor arkadaşlar.
Sen de yeterince bence şey yap.
Ben bugün evine geldim.
Deniz kabuğu parçası var. Bayağı iyi. Galiba eskiden bayağı iyi bir deniz kabuğuymuş. Artık kırılmış. Şunu kenara alalım.
Neyse uzatma mevzuyu kardeşim.
Burada anlamadığım değişik bir deniz kabuğu var.
Alacak böyle şeyler tamam.
Minicik bir deniz kabuğu var. Elması göstermiyordum. Elmas var. Bu deniz ürünü değil ama göstereyim dedim. Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi öpüyorum.
Hepsi.